Kurşunlu'da bulunan İstiklal İlkokulu'nda kermeste dana ve koyun okul yararına açık artırma ile satıldı.
8. Alışveriş çeki 25 TL'lik. 168.
Her sene düzenlenen kermese katılanlara 1 TL'den satılan biletler arasında çekiliş yapılarak mobilya, tekstil ürünleri, yağ, un, şeker, küçük ev aletleri gibi birçok ürün verildi. Okul yararına yapılan kermeste bazı veliler koyun, kuzu ve dana bağışında bulundu.
Tamam. Herhangi sandalye istiyorsun.
Dana ile koyun okul yararına açık artırma usulüyle satılırken kuzu ve diğer ürünler çekiliş sonucunda geceye katılanlara hediye verildi.
Ediyoruz. Şimdi bir de kuzumuz var. Yine bir tane daha.
En yüksek teklifi vererek danayı satın alan Baki Dağan, bizim amacımız okula yardım etmekti. Yardım amaçlı her türlü varız. Kermese her sene katılırım. Benim çocuğum bu okulda okumamasına rağmen yardımda bulunuyorum diye konuştu.
Bizim amacımız okula yardım etmek, yardım amaçlı her türlü varız yani.
Peki her sene düzenleniyor mu kermes, katılıyor musunuz?
Tabii her sene düzenli, her sene katılıyorum.
Her sene ben burada girebilir miyim? Her sene katılır ve inanın sadece okula faydası var diye bazı ürünlere ihtiyacı olmadığı halde alır. Çok duyarlı bir velimizdir. Ben de kendisine çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Peki ne kadara aldınız açık arttırmada buzağı?
1300
1300. Sizin çocuğunuz var mı okulda okuyan?
var. Hayır, yok.
Yok ama ona rağmen aldınız.
Mutlaka yani okula yardım.
1300 TL değerindeki danayı okula bağışlayan Faruk Bozan yaptığı açıklamada, okula bir katkı olsun diye gönlümüzden geçeni yaptık. Benim çocuğum da bu okulda okuyor ifadelerini kullandı.
Yani okula bir katkı, bir faydası olsun diye bir gönlümüzden geçeni yaptık. Başka yani bu.
Peki her sene katılıyor musunuz kermese?
Ya şey dışarıdan katılıyoruz ama pek hediye vermiyorduk. Bu sene bu ilk oldu.
Yani çocuğunuz var mı burada okuyan?
Var. Evet, burada okuyan var.
Okulda okuyan?
Evet.
Ona da yardımcı olmuş oldunuz.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Okul Müdürü Şenay Altunsavar yaptığı açıklamada, biz burada Kurşunlu İstiklal İlkokulu adına öğrencilerimize daha güzel eğitim öğretim ortamı hazırlamak için bir kermes düzenledik diye konuştu.
Evet, biz burada Kurşunlu İstiklal İlkokulu adına öğrencilerimize daha güzel bir eğitim öğretim ortamı hazırlamak için bir kermes düzenledik. Ve bu kermesi daha çok velilerimizin katkıda bulunmuş oldukları dana, kuzu, onun dışında ellerinde ne varsa yağ, un fark etmiyor yani. Getirdikleri hediyelerle hem açık artırma usulü satarak hem de çekiliş yaparak bir okulumuza bir gelir sağlamaya çalışıyoruz. Velilerimiz bu anlamda çok duyarlı. Ben bu velilerin tüm velilerimize örnek olmasını temenni ediyorum ve velilerime çok teşekkür ediyorum.
Yapılan kermes sonucunda 9000 TL gelir elde edildiği öğrenildi.
Zeynep Bardemir'den ismini ne?
Program okul öğrencilerinin yaptığı gösterileriyle kermes son buldu.